Ehlibeyt zaten Allah'ın Kur'an'da, Peygamber Aleyhisselam Efendimizin hadislerde, sünnetindeki tek kurumdur. Ve Müslümanlara Allah'ın ve Resulünün tavsiyesi onların tertemiz olduğu, temiz değil tertemiz olduğu, uyulması gereken insanlar olduğu, sevilmelerinin farz olduğudur. Ayette bu sabit. Eğer biz bunlarla beraber olursak kurtuluruz. Peygamberimiz buyuruyor ki Ehlibeyt Nuh'un gemisidir. Binen kurtulur, bilmeyen helak olur. Daha uzatmaya gerek yok. Onun için senelerce Ehlibeyt'in önünde bir takım maskeli insanlar o maskeleriyle birlikte Müslüman göründüler. Ehli Beyt'i unutturmaya çalıştılar. Hatta harp ilan ettiler. Bunlar münafıklardır. Ama bize bunları dünyanın en takvası gösterdiler. Konumuz bu olmadığı için fazla girmeme gerek yok. Benim eserlerimi okusunlar, Ehl-i Beyt'le ilgili yapılması gerekenleri hayata geçirsinler diyorum.